Dedi aldın mı verdin mi?
Red'i de aldım, adamı da aldım.
Darlıyorum. Bir tane potunu içmiş bile. İçeyim iki level'da dalarım sana. Sana. Dalmayınca biz daldık. Bir pot daha içti. Bir tane musibet kaldı. Darlama seviyemiz kaldığı yerden devam ediyor. Bu farmlara Q atamaz. Düz duracağız. Geldiği gibi. Çok hızlı attı lan. Tık yaptı. Vuramadık düze. O da uç. O da uç. Al takas sana. Pat pat dövdük. Potu kalmadı. Şu an hiç potu yok. Yaptığı yamukta ignite'li bir şekilde saldıracağız arkadaşımıza.
Helal oğlum bot.
Güzel bir kısa takas. Saldırıya devam patlatmalı.
Üç level deneyeyim mi? Oo, sen yedin onu.
Yeter yani. Yeter artık. Bu bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şakşuk makşuk yapıyor da. Hani bir yere kadar. Onun şakşuğu da bir yere kadar Arda. Anladın? Kayıp. Oradaymış. Rahat olun. Rahat olun. Hızlı gitmek.
Geliyorum ben sana.
Flash'ı var. Ya her şey var yani.
Bende iki tane Q var.
Tamam ben diyeyim de.
Görmediler.
Şu an gördüler. Benim E yok.
Za.
Adam her şey yok şu an lan.
İnandı bir an.
Demin her şey vardı, şu an hiçbir şey yok adamın. E, kim kazandı bu?
Şu an hiç sıkıntı yok ya. Doca bak. Nice.
Çok korktum. O bu kim?
Sana doğru yürümeye çalışıyorum. Öldün galiba. Evet, shutdown verirsen sıkıntı yok. Geldim geldim. Çok iyi.
Kendine çok iyi bak. Bir süre görüşmeyelim karma. Bir süre görüşmeyelim karma. Helal lan hınzır. Eyvallah babuş.
Freeze atayım mı sana?
At bakayım nasıl atacaksın.
Freeze.
Helal lan hınzır. Hınzır Lucian Arda.
<laughs> Hızır.
<laughs>
Maraz Ali'den sonra bu da çıktı.
Helal lan hınzır. Ya. Hınzır İrelia. İrelia'nın bitti oyunu ya. Harbi bitti yani. Çaresiz gaming dediğimiz olay. Burada İrelia'nın başına geliyor. Bot lane'in de try kayıp. Try şuradan iyi atıp çıkmazsa dünyamız çok güzel bir yer olabilir. Hemen hınzırlık. Oo.
Ay onu kesersen bayağı iyi bu arada. Kes. Çok iyi.
Hınzır Lucian. E'ye verdim bir tane yanlışlıkla.
Abi yeni nickin nasıl?
Çok güzel. Hınzır kırk üç. Kestik kestik buradan ekmeği götürdük yine. Kraken aldık.
Hınzır mı?
Bir tane de uzun kılıç, bir tane uzak görüş. Faça.
Paşa.
<laughs> Keko Mordekaiser'le Doğu. Eyvallah abim.
Of.
Dur. E'yi de şöyle yazalım.
Bak bota yürüyorum. Ben gelmeden ölmezler umarım.
Hınzır İrelia. Arda bota ben de geliyorum. Hadi oynayak. Bir de pushlayıp geleceğim ben. Seninle anca denk gelir.
Geri dönüyorum değil mi abi tapa?
Ya double tap çıktı ama elimden. Gördünüz mü? Double tap çıktı elimden. Bu adam ölmeliydi. Lık yapayım ben.
Aha bozdu. Yine mi öldüler? Abi nasıl ya?
Ölüyorlar Arda bunlar. Bunlar ölüyorlar.
Adamlar kazanacağımız yerde bile öldüler.
Aa bunlar karşım çok turbo inting dediğimiz bir hizmet var. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Ondan yapıyorlar.
Bunlar dünya markası herhalde ondan.
Tabi. Bak eşe bak. Eşe bak. Neyine güveniyorsun sen eş? Neyine güveniyorsun o canla? Heal bastı bir de. No heal. Ya ben midde daha güçlü oldum lan. İstediğim her şeyi yapıyorum.
Evet, doğal olarak. Baksan level farkına A D carry ile arandaki.
Harbiden ben mid mi oynasam acaba böyle A D C falan ha? Çaça. Öyle E Q bana. W. Hayır ya. Eş ultisi falan var ya. Bunlar beni kesecek. Shutdown alacak benden. Benim manası yok diye öyle şekil yaptım ben ona. Manası var. Janna'ya bak. Caitlyn üzgün. Hayır, tahsildar değil hocam. Navori. Ben Lucian'a Navori'ye aşırı yakıştırıyorum. Bunlar böyle ayrılmaz ikili gibi düşün bunlara. Ayrılmaz ikili.
Ejder çıkacak ya.
Ben benim burada çok barınmamam lazım. Der varsa ben yokum. Ya olurmuş. Bu neymiş? Bunu vuramazsın sen. Bu yasak. Yasak kardeşim. Blue'yu ben alıyorum kardeşim. dört yüz gold çok bir şey kalmamış. elliyi kessem bot farmını alsam o para çıkar bir yerlerden. O para bir yerlerden çıkar. Ev daha rakibin red'i. Rakip red güzel şu an eş geliyor. Siz de gelin.
Niye almıyorsunuz? Alırsınız diye. Saygısızlık olmasın diye ellemiyordum. Burayı da istemiyorsunuz. Burası warded değilse double attık. Wardluysa öldük. Hiçbir olmadı. Garip bir senaryo. Ebedi'ye gidelim. Gel bana yapış. Şimdi inşallah erkek arkadaşı yanlış anlamaz. Ha, boşa demiyorum. Çok fedim yani, anladın mı? Ne oldu mesela bu arkadaşımıza, anladın mı? Bayıldı, kalkan yayı falan açıldı yani. Abicim öyle vurma.
O nasıl tutmadı?
Çok fedim, çok fedim. Çok ooo. Tamam. Ne oluyor değil mi? İşte. Farma falan da bakın he, dikkatinizi çekerim. on dokuz dakikada iki yüz C S'e çıkmadık demeyiz yani. Karmayı mı keseyim? Gel keseyim hadi.
Şunu keselim.
Karmayı çok kesmemi rica ettiniz. Bu.
O kim abi? Ben birini görmüyorum.
Helal. Reset. Değil mi? Birden tak tak tırık tak tak e şak şak.
Biz Baron'u falan da direkt eritiriz.
Her şey bizde şu an Arda. Şu an oyunu yönetiyoruz kardeşim, anladın mı? Ben midde kendimi mi buldum ya? Midde kendini bulan adam diyebilir miyiz yani?
Morden oynayış. Abi o zaman akşam mid.
Ne bu böyle? Ne kadar özgürüm yani. Her yere gidiyorum. Ne istersem yapıyorum. Tüm kaynakları alıyorum.
Abi mid Tristan'a gelir mi?
Geldi kardeşim. Bir şey olmaz.
Sen yediğin için adam öldü. Bu da böyle bir taktiktir.
Taylan ne yapıyor Taylan? Taylan yarıyor.
Her zaman yaptığı şey.
yirmi bir dakika iki yüz kırk C S hocam. İyi oyunlar dilerim.
Kanka bizim bir inhibitör vardı, onu sen bir sal.
yedi yüz elli gold. İrelia buraya içeceğim mi? Gitmek için önce belediyeden alman gereken bir din var. Sen onu hep es geçiyorsun. Böyle bir yere varamayız. Ben sana diyeyim. Ölüyordum bu arada. Deyin lan, ölmeyeyim. Base atalım. Bu karakterin dengesizliğini bir gösteriyor. Bir an bir ne oluyor lan dedim. Ne oluyor lan dedim. Yalan yok şimdi. Birbirimizi kandırmayalım. Öldüm sandım. Seril de alayım. Sınırsız yetenek atayım. Geldim bu arada oraya. Olay yeri inceleme ekibi olarak. Canlıcım gel canlıcım. Hala Kate'desin. bir altı A D C. Ne yapıyorsun onu sen ya? Bak ben varım, ben daha iyiyim ya.
Bir anda barona gittik o zaman.
Daha iyiyim yani anla. Abi.
Kanka bayıldın.
Hocam arkadaş öldü de. Şurada Pusu Gaming. Bait olarak şuraya bırakıyoruz. Kırmaya gelen ölüyor şimdi. Oo.
Bir şey olmaz arkadaşlar. İnanın bir şey olmaz.
Hani bir şey olmazdı abi.
Görmüyorum. Gör. Arda bir saniye erken atsan şunu.
Abi olay yerinde değilim. Nasıl atacağım?
Oğlum çok güzel oynayacaktım. Aklımda var ya bir oyun tarzı vardı. Dur. Yavaş oyna alırsın. Bence alırsın.
Yenilmezim çalıştı. Oh, sen gelse.
Helal Zafer.
Zafer ne yapıyorsun Zafer?
Enti.
Sıcıdı abi Zafer.
Zafer. Zafer. <laughs> A F K kumda oyun. Kate ne yapıyor? Herkes ölü base atıyor botta. Kate yazık. Pre'yi kıskanırsın ya böyle. Bir de adam yani düşün. Kız arkadaşım başka A D C'lere E basıyor. Anladın? O duygu yüklü durumda şu anda o. Üstüne gitmeyelim. Üstüne gitmeyelim. Arkadaşımızı şey yapalım. Alttan alalım.
Adro buraya bir pente yazalım mı bu maça?
Eşi ultisi var oğlum.
Abi benim de ultim var eşkim.
Tam tut eşi.
O tutmadı bu arada. <laughs> Ben bile tutturamadım. Nasıl tuttu o Q?
Geliyorum geliyorum.
Benim Q tutmadı bu arada, yalan.
Geliyorum.
Adro bunu da bayıltabilir misin?
Dive atmam. Dive atmam.
Ada ben ölmüyorum. Adro.
Oğlum sen niye ölmüyorsun?
Abi ben tankım, itemlerime bak. Niye beni bırakıyor?
Ne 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 ne? Bir saniyede kaç tane vurdum?
Üç tane.
Gel V S. Aferin Hınzır. <laughs> Eyvallah abim.
<laughs> Eyvah, respect.
Eyvallah. Keko abimizin saygısını kazandık. Ne kadar önemli bir şey biliyor musunuz?
Allah ölüyor Adro, bitir Adro bitir. Adro G T A San Andreas respect.
Yakalayamazsın beni. Oğlum bu YouTube ana kanala gitti bu arada bu. Bu yok edişti ya. Bu başka bir seviyeydi. Yani bu ana kanala gitti. Hay YouTube, hay ana kanal. Yayınlara gelin bak, böyle maçlar oluyor yayınlarda. Bu fenasal bir şeydi.